Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte em, bugün sizlerle birlikte şey yapıyoruz. Em, bir günlük vlog yapıyoruz. Derken kızımın bir günlük vlogu. Sabah oldu bu arada. Şöyle, şöyle göstereyim. Sabah oldu. Dın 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 dın. Kızımı okula bırakacağım. Bunu giyeceğim mecbur. Bu arada bu, bunu fazla mı şişman gösteriyor ya? Fazla mı bana mı öyle geldi? Neyse ya. Neyse Jake, Jake uyanana kadar ben kızımı götüreyim ya. Öyle. Jake daha uyanacak da. Benim adım Rose. Ben her şeyi yaparım. Benim adım Rose. Ben her şeyi yaparım canlarım. Aa, Lisa. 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 Lisa kahvaltı. Kahvaltı, okul. Anne istemiyorum. Beni rahat bırak. Kızım okul diyorum. Boş ver gitsin, ben hastayım zaten. Kızım yalan söylediğini biliyorum. Kalk. Of yani. Bunlarla mı gideceksin okula? Bu arada Rosa konuşuyor. Bunlarla mı gideceksin okula? Evet tabii ki. Allah'ım ya. Neyse gidiyorsan git. Gel. Götüreyim mi gider misin? Götürme giderim. Ay ne halim varsa göre. Seninle mi uğraşacağım? Ya he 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 anne he. Hadi görüşürüz ya. Oho. Ben şu an çoktan okuldaydım arkadaşlar ya. <laughs> Şey çıkaralım. Lisa'yı. Çıkar. Geldim. Uş, dolabım benim dolabım. Cadı gibi vallahi dolabım maşallah. Ah ah ah. Ah sen. Ah sen mi bu? Bir de benim dolabıma. Neyse boşver ya. Ya at gitsin. Sakız çiğneyeceğim. Atamaz. Of. Saçlarım biraz allık yapayım ya. Sıkıldık zaten. Sıkıldım zaten. Neyse allık yapayım ya. Vazgeçtim. Çık yukarı. Saçlarımı tarayayım. Ah, ah, ah. Fena susadım. Oh ve içtim yani. Kapan saçacağım. Dersimiz resim. Olmasın ya. Resim, resimse aslında bana ne ya? Bir de bu benim dolabımda değil mi? Şuradan bir yiyeyim, tüketeyim. Annemlerden gizli gizli. <laughs> Annemlerden gizli gizli noodle yiyorum part bir. Çok güzel bu arada ama yiyemiyorum ya. İç, şey kola içeyim. Annemler görürse beni patlatır. Ay.
Neyse ya, boş ver. Dersimiz resim beni hiç hiçbir şey üzemez diyecektim, bu yüzden işte. Bu ne oğlum ya? <laughs> Ne bulduğunu ne bulduğunu at gitsin part bir. <laughs> Ne güzel konuştun ya kız. Neyse aman boşver, ikinci kata çıkalım. Resim yapamayacağım şu an. Çok yorgunum aslında. Kantine gidip bir şeyler yiyeceğim. İyi günler. İyi günler ki. Şunu almayı deneyeceğiz. Bir de alamıyormuşuz. Oha, gerçekten alamadım. Ha! Okulun en havalısı ve en güzeli. En güzel seçildi. Ha! Ay, niye niye kaçayım ben? Kızım ne yap? Kızım ne yapıyorsun sen? Hiç hocam öyle. Baktım. İyi atlattım ha. <laughs> Ne yapayım? Sıkıldım. Hmm. Oraya gideyim ben bir. Girdim, evet. Ellerimizi yıkayalım. Bir bırak, evet. Merhaba hocam. Merhaba tatlım. Ne yapıyorsunuz? Öyle hazırlanıyoruz. Neye? Neye? İşte öylesine. Hı, tamam merak etme hocam. Yardım edeyim mi? Yok kızım, gerek yok. Tamam. Sağ ol kızım, gerek yok. Tamam, görüşürüz hocam, görüşürüz.
Teyzenin odasına çıksam mı? Çıkayım ya. Sıkalım teyzeme sorayım bari ne yapacağımı. Girme girme. Yayın yapıyorum. Merhaba teyze. Merhaba. Merhaba tatlım. Ay. Merhaba tatlım. Neyse. Ben sana bir şey soracağım. Ne yapacağım? Ne bileyim ben kızım ya. Neyse ben gidiyorum. Bay bay. Ay. Ben resim yapayım en iyisi. Tuval alalım. Na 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 na. Neyse yaptım çizmemi. Kötü oldu evet. Aa, zil çalmak üzere sınıfa gireyim. Aa, bugün hiç kimse yok mu ya? Öğretmen de yok şansımıza. <laughs> Aa, bugün hiçbir öğrenci yok. Gerçekten yok. Aa, neyse. Neyse öğrenci yap yapılacak kişileri seçeriz. Bu olsun. Burada otursun. Bu da şurada olsun. Şu da şunla. Mi? Tamam. Oh. Yanlışa tıkladım arkadaşlar. Özür. Çok çok özür. Kaydır. Aa, arkadaşlar tek oturacak. Geçeyim ben şöyle.
Hem, merhabalar arkadaşlar. Merhaba hocam, merhaba. Ee, ne yapıyorsunuz? Hocam dersi bekliyoruz. Neyse başlayalım hadi. Dersimiz matematik. Evet çocuklar, eve gidebilirsiniz. Uf, neyse gidelim eve. Bu arada arkadaşlar annemlerin sesi geliyorsa arkadan çok özür dilerim. Nerede benim klavyem? Hı, burada. Lisa okuldan döner. Of, bugün okul çok sıkıcıydı ya. Ne yapacaktım ki okulda? Konsere gitsem daha iyi yani. Neyse. Aa, ne güzel bir çiçek. Bayıldım. Çok güzel de kokuyor. İy. Anneme sorsam mı acaba benim olabilir mi diye. Neyse sonra sorarım. Bahçeye mi çıksam? Evet evet bahçeye çıkayım. Ay arkadaşlar özür dilerim. Siz görüyorsunuz eğer. Hmm. Ay düştü. Neyse bahçeye çıkayım biraz. <laughs> Ay şunu açayım hemen. Ay. Açıl. Açıl ya açıl. Yeah. Çok güzel etrafından dolaşayım. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Annesi. Annesi gibi. Kızım ne yapıyorsun burada? Aa. Neyse gel hadi videoyu bitirelim. Ha, video mu çekiyorduk? Evet. Görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.